Evet. Vampir gelmiş. Oyalı onu resepsiyondan ileri geçmesin. Hadi gel.
Tamam, vampir.
Ay duyunca elim tweetlemeye bile varmadı. Hemen kalktım geldim.
Gerçekten çok incesiniz Ece Hanım ama bakın herkes çok yoğun şu anda. Zeynep Hanım maalesef ben sizi sonra arayayım mı?
Hayatım ben öyle değil, başınız sağ olsun, dostlar sağ olsun deyip çıkacağım. Yani o kadar vakitlerini alacağım. Böyle bir günde de toplantı yapacak halleri yok herhalde değil mi? Ben şöyle beklerim, sen rahat ol.
Feris Hanım vampir geldi dedi. Oyalı onu dedi. Kim vampir?
Ne? Vampir mi gelmiş?
Evet.
Ece magazinci Ece, hadi bak.
Otur değil mi? Otur değil mi? Tamam. <clears throat> Merhaba. Ben Feris Hanım'ın asistanıyım.
Aa, yeni asistan. Aşkım Feris geldiğimi biliyor mu? Hı.
Biliyor ama telefonlar yüzünden çok yoğun. Sizi göremeyeceği için özürlerini iletti.
Aa. Neyse canım. Böyle bir günde de alınganlık yapacak değilim herhalde. O telefonlar bir şekilde kapanacak değil mi? Beklerim ben. Şu performans haplarının bizden aldığı kaçıncı can bu? Hı?
Ne?
Yani karısı da onu otelde bekliyormuş biliyor musunuz? Yahu bu kadın kocasının öldüğüne mi üzülsün? Aldatıldığına mı sinirlensin? Ne yapsın?
Aldatma aldatılma falan yok Ece Hanım. Nadir Bey denizdeyken kalp krizi geçirmiş, bu kadar.
Hayatım tabii ki resmi olarak öyle söylenecek.
Ya siz neler söylüyorsunuz ya? Bir insan öldü. Eşi daha onun acısını bile hazmedemeden bir de bu iğrenç, çirkin iftiralar.
Tatlım, neden sinirleniyorsun? Dedikoduyu ben çıkartmadım. Kulağıma öyle geldi.
Hangi kötü kalpli insan söyledi bunu?
Yani diyorum ya ben de öyle direkt duymadım. Dolaylı yoldan.
Ha, kim olduğunu öğrenince bize de söylersiniz o zaman. Ne biçim bir dünya bu ya? İnşallah Nadir Bey'in eşi bu iftira yayını bulup mahveder.
Çok güzel dedin Dicle. Ağzına sağlık.
Ben de aynen böyle tepki verdim biliyor musunuz? Ben dedim Nadir'i dedim çok iyi tanırım dedim. Asla ama asla böyle bir çirkinlik yapmaz dedim. Kapattım ağızlarını. Siz rahat olun. O iş bende kızlar. Nadir'den sonra şimdi ajansın başına eşi mi geçecekmiş? Belki satarlar. Kim bilir göreceğiz.
Ne kadar?
120 lira.
120 mi? Fatura alabilir miyim ben?
Baştan söylesene kardeşim. Kalemin var mı?
Var.
Seninle mi konuşmuştuk?
Dicle.
Nilay bende. Feris gelemedi tabii.
Nadir Bey duymuşsunuzdur.
Başınız sağ olsun, sağ ol. Barış bu karavanda 5 dakika daha çıkmazsa hoca seti bırakacak.
Tamam, ben halledeceğim.
Yemek arası verdireceğim. Ne olur çöz şu işi.
Tamam, merak etmeyin.
Arkadaşım ne olur Barış'ı ikna et. Çekelim sahnemizi gidelim. Kızımın ilk doğum günü. Ona bari yetişeyim.
Tamam, merak etmeyin. Tamam.
Biraz da ben bekleteceğim seti arkadaşlar.
Barış benim Dicle. Bir iki dakika konuşabilir miyiz? Ha, hoppa. Hiç oyuncak arabanı görmemiştim. Çok güzelmiş.
Feris böyle bir günde sorun çıkarttığım için bana sinir oldu ve seni gönderdi değil mi?
Telefonla emir verdi. Yüzünü görmedim ama kesin sinir olmuştur. Hatta şuradaki damarı zonk zonk atmaya başlamıştır bile.
Bakayım sinirlenince senin yüzün nasıl oluyor?
Barış niye böyle yapıyorsun? Hı?
Çünkü her gün, her sahnede Beren'i beklemekten sıkıldım. Sadece ben de değil, setçisi, ışıkçısı, 150 kişi oturduk, Beren Hanım'ı bekliyoruz. Saçı bitse makyajı bitmiyor. O bitse kostümünü beğenmiyor. O güzel görünsün de isterse dünya patlasın. Ya sen oyuncusun. Senin görevin karakterin duygusunu çıkartmak. Mankenlik yapmak değil ki. Bu sefer de o beni beklesin.
Ama sen de aynı şey yapıyorsun. Bak dışarıda bir sürü insan seni bekliyor.
Ama ben ona bir ders vermek için yapıyorum.
Peki. Siz iki başrol böyle atışın. O makyajda beklesin. Sen kendini karavana kilitle. Hiçbir suçu olmayan set çalışanları da mağdur olsun. Ya sen ne kadar...
Ne kadar ne?
Hiç.
Söyle hadi. Duymak istiyorum.
Ne kadar bencilsiniz. Öyle demek istemedim.
Sete çıkarım. Ama tek bir şartım var. Beren setten özür dileyecek.
Tamam. Gideyim ben konuşayım. Merhaba.
Ya şu an hiç selfie modunda değilim.
Yok ben hayranınız değilim. Ajanstan geliyorum. Dicle. Feris Hanım'ın asistanıyım.
Barış çıktı mı?
Hayır. Önce sizin setten özür dilemenizi istiyormuş.
Ben mi? Niye?
Çünkü bugüne kadar hep siz bekletmişsiniz seti.
Ne alaka ya? Yıldız, bakar mısın be? Ben hiç seti beklettim mi bugüne kadar?
Saç makyajı için çok oyalandığınızı söyledi.
Çünkü ben milyonların karşısına en güzel halimle çıkmak istiyorum. Ayrıca özür falan da dilemiyorum. Ben bugüne kadar babamdan bile özür dilemedim.
Anladım. Alo? Alo? Ha Feris Hanım. Ya şimdi Barış Beren setten özür dilerse çıkarım dedi ama Beren de setten özür dilemiyor. Ben ne yapacağım?
Yalan söyleyeceksin. Beren setteki herkesten özür diledi, onu affetmeleri için yalvardı diyeceksin. Bekir bana espresso yapar mısın? Ben seni işe alırken ne dedim? Bana sorun getirme, çözüm getir.
Tamam, öyle yapayım. Tamam.
Özür diledi mi?
Dilemedi. Dilemeyecek. Bu yaşa kadar babasından bile özür dilememiş.
Babasının prensesi.
Feris Hanım sana yalan söylememi tavsiye etti. Aslında Beren herkesten tek tek özür diledi demem lazımdı ama ben sana dürüst olmayı seçtim. Şimdi eğer bu karavandan çıkmazsam Feris Hanım beni parçalayacak. Hatta belki işten atılacağım. Yine yapımcıların kapısında beklemeye başlayacağım. Biz size döneriz diyecekler, dönmeyecekler. Geceleri depo sayımına gittiğim için iş görüşmelerine de geç kalacağım. Her şeyin üzerine sticker yapıştıran manyak Sedef de beni evden atacak. O set çalışanı arkadaş da kızının ilk doğum gününe yetişemeyecek. Ama senin derdin daha önemli tabii.
Tamam.
Bunların hiçbiriyle kıyaslanmaz. Tamam mı dedin sen?
Bana yalan söylemediğin için cezalandırılmanı istemiyorum. O yüzden Çekime devam edeceğim.
Barış teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sonuçta oyuncuyum ben. İşime karşı sorumluluğum var. Sadece güzel yüzlü bir manken değilim. Ama önce yapmamız gereken bir şey var.
Ne yapıyorsun?
Gel benimle.
Barış delirdin mi sen? Ne yapıyorsun? Delirdin mi? Nereye gidiyoruz? Barış? Ha? Arıyorlar. Ah, yardımcı yönetmen arıyor. Hocam.
10 dakika setteyiz, güven bana.
10 dakikaya geleceğiz. Yemek molası bitmeden geliyoruz. Hocam merak etmeyin geliyoruz. Geleceğiz.
O kız neden her şeyin üstüne sticker yapıştırıyor?
Ha, onun para verip aldıklarını kullanmayalım diye.
Gerçekten manyakmış.
E manyak diyorum sana ben. Ne oldu? Niye geldik buraya?
Sen bekle burada.
Tamam.
Evet. Sette kimin çocuğunun doğum günü var diyordun?
Ha senin karavanın önünde böyle kısa boylu esmer, galiba set asistanı o.
Ha, bizim Fatih.
Fatih.
Tamam. Bu onun çocuğunun doğum günü hediyesi.
Çok güzel.
Geçen yıl senin doğum gününü kutlayamamıştım. O yüzden bu da sana.
Ha ama biz geçen yıl tanışmıyorduk ki.
Maalesef. <laughs>
Teşekkür ederim.
Hadi gidelim. Biraz bana lütfen. Oo, iyi geldin.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Hocam beni hala <laughs> kovmadıysanız ben hazırım. Artık çekebiliriz.
Fatih kardeşim, senin de ufaklığın doğum günüymüş. Benden küçük bir hediye.
Teşekkür ederim.
Evet. Hadi kopartalım şu sahneleri.
Evet, yemek arası biter arkadaşlar. Buyurun sete.
İyi, toplantıya girdiler, koş.
Taksi paralarını nereden alıyoruz?
Muhasebeciye ver, maaşını ekleyip yatırırlar.
Ama maaşa kadar vermezler diyorsun. Hadi ya.
Benim amacım ajansın en iyi şekilde idare edilmesi. Benden daha iyi, yani en iyi idareyi yapabileceğini düşünen varsa buyursun gelsin.
Yok. Pardon geciktim, trafik vardı.
Başlayalım mı? Sıradan alelade bir sandalye gibi düşün. Şey yapma yani. <clears throat> Evet. Bazı hukuki prosedürler yüzünden Nadir abinin naaşı bugün gelemiyormuş. Bizim de cenazeden önce halletmemiz gereken meseleler var. Öncelikle Nadir abinin temsil ettiği müşterileri paylaşmamız lazım. Show must go on.
Tamam o zaman bunları konuşacaksak toplantıyı yarın erteleyelim. Feride de katılsın.
Peri de cenaze kalkana kadar iptal. Hem zaten son zamanlarda kendi oyuncularına bile yetişemediğini söylemiyor muydu? Onu daha fazla yormayalım bence.
Ben ajans arkadaşlarımla konuştum. Nadir Bey olmayınca orayı idare edemezler. Bütün müşterileri dağılır diye konuşuluyormuş.
Heh.
Kendi ajansının dedikodusunu mu yapıyorsun sen orada burada?
Sanayi casusluğu yapıyorum canım.
Derhal ipleri ele almamız lazım. Sektöre güven aşılamak şart. Ben kendimce bir oyuncu paylaşımı yaptım. Sizin de itiraz edeceğiniz noktalar varsa... Çınar'cığım.
Sen insanları Excel tablosuna mı döktün?
Hı hı.
Çınar Bey grafik de yapmış.
Evet.
Tabii tabii. Oyuncuların son 5 yılda aldıkları roller, kaşeleri, komisyon oranları. Biz Gülin'le sabah erkenden buluşup çalıştık.
Nüket Duru'yu bize vermiş. Ne yapacağız? Albüm mü yapacağız?
Son zamanlarda pek oyunculuk yapmıyor ama çok filmi var. İyi oyuncudur.
Alkol sorunu dünyaca bilinen müşterisini de bana kilitlemişsin.
Tedavi olmaya ikna et. Çok iyi bir klinik biliyorum.
<laughs> O kadar iyi biliyorsan al senin olsun. Bu arada Nebahat Çehre aradı. İstersen onun yerini bir değiştir. Nadir abi yerine benimle çalışmak istiyormuş.
Beni sandalye kapmakla suçlayan Feris'e bakın siz. E sen de boş durmamışsın. Nadir abinin işi hazır tek müşterisini hemen aramışsın ha.
Kendisi aradı. Sinemayı çok seven biriyle çalışmak istediğini söyledi. Onu Excel tablosuna çevirecek bir tüccarla değil.
Aman ne güzel. Ajans batarsa sen de festivalde yer göstericiliği yaparsın artık. Heh, tam bağımsız sinema hareketleri işte. Al. Hı. Görüyorsun değil mi?
Ne kadar ayıp ama ya.
Hı? Şimdi tam kız masası oldu. Evden mi getirdin onu?
Hayır, Barış'ın hediyesi. Yarın anlatırım.
Gerek yok, anladım. Tipik oyuncu şirinlikleri. Sıkıntı çıkar, insanların canını sık, sonra hop bir favor yap. Yine ortamın en sevileni sen ol.
Ondan almadı ki.
Dicle, oyuncuları bana mı anlatıyorsun? Bir bakmışım böyle, dünyada senden başka hiç kimse yok. Öyle bir ilgi. Sonra ertesi gün adını bile hatırlamazlar.
Hepsi mi öyle?
Yani istisnalar var tabii. Bir elin parmakları değil. Hadi. Juju çıkıyoruz.
Bunu mu giyeceksin?
Evet, nasıl? Çok sade kaçmaz değil mi? Feris Hanım mütevazı bir restoran dedi ama.
Ay o öyle dediyse bize göre kesin çok lüks bir yerdir.
Kız resmen selebritilere karıştı ya. Ya Nebahat Çehre'yle yemeğe gidiyor. Çok heyecanlıyım. Deme deme. Dur dur. Tamam.
Ay keşke bir tane de kokteyl elbisesi alsaydık.
Ya ben de keşke bunları da almasaydık diyordum.
Niyemiş?
Hı? Sen niye ışır diyorsun?
Çünkü bacaklarıma kakao yağı sürdüm. Streç filmle sardım. Her gün de 3 litre su içiyorum. Yeneceğim seni selülit.
Ay yenersin bekle. Ya millet ne paralar döküyor da kurtulamıyor o illetten. Neyse. Ya Dicle ben senin asetonu kullandım da helal et olur mu?
Helal olsun canım, ne olacak?
Bu arada kalacak yeri ne yaptın sen? Yani benim kuzen geliyor ya.
Benim odamda yatacak. Senin kuzenin de burada koltukta yatar.
İyi tamam. Ama yine de faturalara ortak olur. Söyleyeyim.
Sen de asetonun parasını iste şundan ne olursun ya.
Ya bırak saçmalama, bırak şunu. Zaten git gel taksiye de 240 lira para verdim. Depo sayımı şart oldu.
Kızım o yorgunlukla nasıl çalışacaksın? Avans istesene.
Kızım ne avansı ya, ajansın ne olacağı belli değil. Onu diyordum ya. Şimdi Nadir Bey'in eşi ajans satarsa ben de işsiz kalırım. Sana bunları nasıl ödeyeceğim? Bak Allah'tan etiketlerini koparmamıştık. Geri iade ederiz.
Etme.
Çakal babam bulur bir yolunu. Babana çakal diyorum diye alınmıyorsun değil mi?
Yok canım, ne alınayım. Kendisi bile kendisi için köpek balığı diyor. Ne acayip değil mi? Benim tarafımdan bakınca Kıraç Özdal bencil, acımasız, duygusuz ama Beren'in tarafından bak. Tatlış, sevgi dolu bir baba. Ya da belki o aynı adamdır da belki ben kötüyümdür, çirkinimdir. O yüzden beni değil de Beren'i sevmiştir belki.
Buraya gel. Sen bebek gibi bir şeysin ya. O duvar adam sana nasıl bağırır?
Karısı odadaymış. Aramızdaki ilişkiyi anlayacak diye gör nasıl panikledi. Hı, hı, hı. Öğren bunları Dicle.
İnsan biraz üzülür. Kızım bana bir şey oldu zannetmiş, korkmuş der, vicdan yapar.
Yapmadı işte.
Annem biliyor mu babanla aynı yerde çalışacağını?
Daha durumlar belli değil, bir belli olsun. Belki söylemeye gerek kalmadan ajans kapanır.
Ben hiç üzülmem biliyor musun? Her gün o adam tarafından yaralanıp buraya geliyorsun ya, benim içim eziliyor.
Yaralanmıyorum canım, ne alakası var? Ben ondan bir şey beklemiyorum ki. Ne kadar az beklenti o kadar çok mutluluk. E şimdi ajans kapanırsa ben Barış'ı da bir daha göremem değil mi?
Sivilde görüşürsünüz, ne olacak?
Ya Emrah'ın dediği gibi bir daha beni tanımazsa?
Ama sen ona bakma, boş boş konuşuyor.
Ben bunu içimde mi yapayım? Ne yaptın? Niye? İade edecektim ben onu.
Etmeyeceksin. Bunlar senin yatırımın, öyle düşün. Şimdi ben kendime yatırım yapıyorum. Günde 1000 squat.
Süper. Saçımı nasıl yapayım? Böyle, böyle alayım, toplayayım.
Sağ ol.
Salıyorum. Öyle tamam.
Yana.